Merhaba, yirmi bir Ocak iki bin yirmi beş sabah Ay Mars ile kare açı yapıyor. Ay Mars kare transiti tutkulu arzularınızı karşılamak için doyumsuz bir ihtiyaç verir. Ancak dinamizm ve başarılı olmak için mücadele ruhu sizi çabuk sinirlenen biri haline getirebilir. Kaynayan öfke, kızgınlık, sıkıntı ve duygusal patlamalar olarak yüzeye çıkabilir. Bilinçaltınızdaki dürtüsel hareket etme e, dürtüsü risk alma tehlikesini beraberinde getirecektir. İncinmekten veya zarar vermekten kaçınmak için ekstra dikkat gerekiyor. Ancak öfkeyi tutmak akıllıca değildir. Bu hızlı sıcak enerjiyle başa çıkmanın anahtarı duygularınızı kontrollü bir şekilde serbest bırakmaktır. Başkaları incinmiş duygularını sizinle paylaştığında aşırı savunmacı veya kaba olmaktan kaçının. Ancak bu kolay değildir. Bu nedenle de özellikle yakın ilişkilerde bir dereceye kadar duygusal rahatlık beklenebilir. Size acı veren veya tehdit altında hissetmenize neden olan şeyle yüzleşmek için cesaret gerekir. Öfke nöbetleri, kazalar, şiddet, kesikler veya yanıklar duygusal sorunlarınızla baş edemediğinizin işaretleridir. Öğleden sonra Güneş Plüton ile kavuşum yapıyor olacak. Güneş'in Plüton'la kavuşumu hayatınızdaki sonuçları etkileme gücünüzü ve yeteneğinizi önemli ölçüde artırır. Ancak artan yoğunluğunuz ve araştıran yapınız güç mücadelelerine de yol açabilir. Kontrolcü ve manipülatif davranışlar gibi el altından yürütülen taktiklerle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. E, paranoyak hissetmeye başlayabilirsiniz. Ancak e, düşmanlarınızın size karşı komplo kuruyor olması da mümkündür. Bu tür davranışlar sizin e, sonunuzu getirse de sırları ortaya çıkarabilir ve gizlen, gizemlerin temeline inebilirsiniz. Şu anda derin araştırma ve soruşturma yeteneğiniz e, çok yüksek. E, bu durum takıntılar ve bağımlılıklar gibi yıkıcı davranışlar hakkında içgörü kazanabileceğiniz psikolojik açıdan da geçerli. Bu aynı zamanda ciddi ilişki zorluklarının temeline inmek için de mükemmel bir zaman olacaktır. Karmaşık ilişki dinamikleri sizin için daha belirgin hale gelecektir. Kazandığınız içgörünün çoğu psikik düzeyde gerçekleşebilir ve psikik benliğinizi de nüfus edici bir şekilde yansıtıyor olabilir. Çok güçlü bir şekilde ortaya çıkmak ilişki e, sorunlarına neden olabilir ve başkalarının ruhlarına bakıyormuşsunuz gibi hissettirebilir. Sevdiklerinizi sorgulamaktan kaçının ve artan gücünüzü çevrenizde olumlu dönüşümler yaratmak için kullanın lütfen. Özverili olmak en iyi sonuçları getirecektir. Dramatik veya üzücü bir şeyi yaşayabilirsiniz. Eğer öyleyse bunu sıfırdan başlamak için bir fırsat olarak görün. Bu transit dönüşümleri ve ruh evrimini destekler. Başlangıçta bu geri çekilmeyi ve duruma bakmayı içer, içerecektir. Yeniden doğuş süreci daha fazla öz saygı ve kişisel etkinliğe yol açacaktır. Bu sonuç, bu suçtan adiliye, takip ve bağımlılığa kadar hayatınızın karanlık ve uğursuz alanlarını ele almanın zamanıdır. Özellikle su tesisatı ve kanalizasyon ile ilgili her şeyi şimdi onarabilirsiniz. Bu geçişi çöpleri temizlemek ve gereksiz dağınıklıkları ortadan kaldırmak için de kullanabilirsiniz. Akşama doğru Ay Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Duygularınızın tutkuya dönüşmesi mümkün. Geçmişle hesaplaşma zamanıdır. Bu hesaplaşmayı yaparken kin gütmemeye dikkat edin lütfen. E, duygusal olarak depresif olabilirsiniz. İçinizde ne kadar acı çekseniz de e, geç, geçmişin kirli e, hesaplarını önünüze döker. Alınmamış kinleriniz var mı diye bakarsınız. Duygusal olarak da çok depresif olduğunuz bu anlarda öfkenizi kontrol etmek için kendinizi yersiniz. Ay Akrep Burcu'ndan geçtiğinde genellikle Akrebin enerjilerinin hayata e, havada böyle hissettiğiniz karanlık bir e, yanı olacaktır. Atmosfer karamsar, insanlar biraz daha ketum ve daha manipülatif olurlar. Perde arkasındaki entrikalar ve kıskançlık her an ortaya çıkabilir. Ayın Akrep Burcu'ndan geçişi sırasında e, uyardığı yoğun duyguların üstesinden gelmek çok zor olabilir. Bu etki bir seferde sadece birkaç gün sürse de girdaba yakalanırsanız çıkmanız çok daha uzun sürecektir. Bu transit e, becerikliliği vurgular. Hayır diye bir şey yoktur. E, toplumun dışında e, düşünmeye hazırsınızdır. İstediğiniz, e, istediğinizi elde etmenin her zaman bir yolu olduğunu unutmayın. E, bu çok tahrikli bir ay enerjisi ve bazı insanlar onu kullanmak için hiçbir şeyden vazgeçmeyecektir. Akrep ayının etkisi sırasında öz disiplin ve öz ustalık da güçlüdür. Genellikle kendini geliştirme ve kendi kendini analiz etmek için çok iyi bir zamandır. Sahip olduğunuz şeyi anlamanıza, onu dönüştürmenize ve iyileştirmenize izin verin ve karanlık yerlere bakabilir ve yolunuzu özgürce bulabilirsiniz. Gece Ay Plüton ile kare açı yapıyor olacak. Ay Plüton kare transiti Derinlere gömülmüş duyguların açığa çıkmasıyla zorlayıcı ve yıkıcı davranışlara yol açabilir. Bu tür yoğun duyguları veya tepkileri kontrol etmek zordur ancak onları bilinçaltınızdan çıkartmak iyileştiricidir. Aile veya partnerlerle duygusal güç mücadeleleri mümkündür ve ani ve oldukça acımasız hale gelebilir. Kıskançlık, manipülasyon, suçluluk duygusu, zorbalık, cinsel istismar veya aile içi şiddet söz konusu olabilir. Herhangi bir ilişki krizinde ister fail ister kurban olun, bu zorluk dönüşüm ve gelişim için bir fırsata dönüşebilir. E, bilinçli farkındalık, bağnazlık, ırkçılık, korkular ve fobiler, bağımlılık ve cinsel sorunlar gibi insan doğasının diğer karanlık alanlarıyla başa çıkmaya yardımcı olacaktır. Aile sırları açığa çıkabilir. Bu da yüzleştirici olabilir veya sınır, sırlarınız veya utanç verici alışkanlıklarınız toplum içinde ifşa olabilir. Durum ne olursa olsun bu geçiş kötü alışkanlıkların veya davranışların ortadan kaldırılmasına ve duygularınızda ve ilişkilerinizde olumlu bir dönüşüme yol açabilir. Sevgiler, hoşça kalın.